Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Amerika'ya, Kanada'ya, hatta Avrupa'nın birçok ülkesinde çalışmanızı sağlayabilecek veya o ülkelerdeki insanlarla hemen hemen aynı kazançta kazanabileceğiniz, çalışabileceğiniz iş imkanlarından bahsedeceğim, eğitimlerden bahsedeceğim. Muhtemelen bu söylediklerimden sonra kafanız karıştı. <laughs> Acaba ne demek istiyor? Aynı kazançla mı? Nasıl kazanacağız? Diyenler olacaktır. Anlamayanlar için tekrar başa sarıp izleyebilir. Anlayanlar için videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günümüzün ülkesinde arkadaşlar bankalar, alışveriş merkezleri, hastaneler, birçok kurum, hatta oyunlar bile, oyun merkezleri bile birçok kurum internet üzerinden hizmet veriyor. Bu sayede istihdam açığı teknoloji alanlarında inanılmaz bir şekilde çoğaldı. Yüz binlerce çalışana ihtiyacı var ve her yerde eleman aranıyor, çalışan aranıyor. Hatta bu sayede Amerika'ya yerleşenler, Kanada'ya yerleşenler, Avrupa'ya gidenler, hatta evinde oturarak Avrupa'da kazanan insanların kazandığı parayı kazananlar ya da Amerika'da kazanan insanların kazandığı parayı kazanan binlerce insan tanıyorum. Sizler de bunlardan biri olabilirsiniz. Eğer dediklerimi kulak kesilip dinlerseniz ve dikkatlice uygularsanız bunu başarabileceğinize inanıyorum. Bu işleri yapabilmeniz için bir diplomaya ihtiyacınız var. Aynı zamanda bu diplomayı alabilmeniz için de altı ay veya bir yıl süren kurslar var. Bunlarda gitmek mecburiyetindesiniz. Ama kursa gitmeden önce herhangi bir bilgisayar altyapınız olmasına ihtiyacınız yok. Yani herhangi bir bilginiz olmasına da ihtiyacınız yok. Hiçbir şeyi bilmenize de ihtiyacınız yok. Hatta bilgisayar açmayı bilmeyen insan olsanız da bu kurslardan mezun olduktan sonra bu işi öğrenmiş oluyorsunuz ve başlamaya hazır oluyorsunuz. Sadece en önemli olan şey arkadaşlar fokus. Yani olaya odaklanarak verilen eğitime dikkatlice dinleyip, dikkatlice size verilen eğitimi uygulayıp aynı zamanda eğitim sonrası ödevlerinizi, tekrarlarınızı yaparak kendinizi geliştirmeniz yeterli olacaktır. Peki ben neden bahsediyorum? Bir saattir anlatıyorum, anlatıyorum ama neden bahsediyorum? Bu eğitimler nedir? Bu kurslar nedir? Bu eğit- işler nedir diye sorduğunuzda bunlar bir software tester, iki Salesforce Developer, üç CyberTech, dört de Software Developer arkadaşlar. Bunlar için dört yıl, altı yıl üniversiteye gitmenize gerek yok. Bu eğitimler altı ayda, sekiz ayda, artık bir yılda çok kolay bir şekilde alınabiliyor hızlandırılmış kurslar sayesinde. Eğer ev hanımıysanız, eğer başka bir yerde çalışıyorsunuz, hatta öğrenciyseniz bile eğitim sonrası kaydedilen videoları izleyerek bu eğitimlere devam edebiliyorsunuz. İşinizden ayrılmanıza gerek yok. Evinizdeki işi bırakmanıza gerek yok. Çocuğunuzla ilgilenmeyi bırakmaya ihtiyacınız yok.
Hiçbir şeyi bırakmadan bu eğitimleri devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Software tester dedin abi ama nedir bu? Bunun Türkçesi nedir diye soruyorsanız şöyle söyleyeyim. Yazılım test uzmanlığı, oyun sistemleri veya mobil uygulama gibi yazılım ürünlerinin problemlerini test etmekle sorumludur. Yazılım üzerindeki çeşitli testler yapar ve sorunlarını tanımlar ve gerektiğinde hata ayıklama programlarını çalıştırarak bu hataları düzeltir. Düzeltemediğinde de yazılımcıya göndererek bu problemlerin çözülmesine yardımcı olur arkadaşlar. Kısaca bu şekilde açıklayabilirim. Bunlar için kazancı ortalama Amerika'daki fiyatları söylüyorum. Yaklaşık seksen bin ile yüz yirmi bin dolar arasında kazançları var. Yıllık kazancı var arkadaşlar. Aylık kazancı da ortalama on bin civarında olduğunu da belirtebilirim. Türkiye'de bu işi yapan insanlar var. Amerika'daki şirketlere çalışan insanlar var. Evde oturarak, Türkiye'de oturarak Amerika'daki şirketlere çalışan, e, çalışanlar var. Bu iş çünkü remote, yani evden oturarak bilgisayar başında yapılan işlerin başında geldiği için bu iş mümkün arkadaşlar. Geldik ikinci program, ikinci eğitimden bahsedelim. Salesforce Developer arkadaşlar. Bu da Salesforce bir program. Öncelikle bunu tanımlamak lazım. Bir bulut programı, depolama programı olarak geçiyor. İnsanlar bunun üzerinde depolama yapıyorlar ya da geliştirme yapıyorlar, yazılım yapıyorlar. Bunun eğitimini de veriyorlar arkadaşlar. Salesforce ikiye ayrılıyor. Bir administration diyorlar. Yani bir program tanımlama, programı kullanan, ona hakim olan, bir de bunun yazılımcısı, ikiye ayrılıyor. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Yani Salesforce'a şöyle de e, dememiz mümkün. Salesforce nokta com dünyanın en büyük arkadaşlar, en iyi C R M, C R M, müşteri ilişkileri yönetimi, yazılımı geliştiren lider kurumsal bulut bilişim şirketidir. Salesforce müşteri başarı platformu firmaları satış, servis, pazarlama ve daha birçok alanda daha etkin, hızlı ve verimli olmasına yardımcı olan bir şirket tasarımıdır ve bunun eğitimini bilen, bunun kullanımını bilen, bunun yazılımını bilen insanlar yetiştiren kurslar açılıyor. Bunların da ortalama kazancı arkadaşlar altmış bin ile yüz yirmi bin dolar arası yıllık olarak değişiyor. Yine bu da remote, yani evden bilgisayar başında internetin olduğu herhangi bir yerde çalışarak bu işi yapmanız mümkün. Arkadaşlar üçüncü konudan başlıyorum. CyberTech, yani Cyber Security de deniyor ya da şöyle söyleyeyim, ağ koruma, güvenlik anlamına geliyor. Bu şekilde de arkadaşlar herhangi bir ağın korumasını, herhangi bir yazılımın korumasını, herhangi bir bilgisayarın korumasını, herhangi bir bankanın korunmasını eğitimini veren kurumlar var arkadaşlar. Bu kurumların eğitimi de yaklaşık sekiz ay sürüyor ve bu eğitimden mezun olanlar da güvenlik görevlisi olarak, nasıl kapılarda bekleyen güvenlik görevlileri var ya, ha, onun bilgisayar başında bekleyerek güvenlik görevlileri yapan insanlar yetiştiriyor. Bu kurslardan da mezun olduğunuzda ortalama kazancınız elli bin dolarla yüz bin dolar arasında değişiyor. Amerika'da Avrupa'da, Kanada'da birçok insan bu işleri yaparak hayatını çok güzel bir şekilde geçirebiliyor, idame edebiliyor. Sonuncusu olarak arkadaşlar en zor olanı ama en fazla kazanabileceğiniz meslek arkadaşlar software developer diye geçiyor. Bu da arkadaşlar yazılım e, geliştiricisi diye geçiyor. Yazılım geliştiricisi. Yani bu anlattığım Salesforce, işte anlattığım Software Tester, anlattığım, anlattığım CyberTech, bunların hepsinin e, kullanabileceğiniz programları yazan, programlardaki açıkları bulan, programlardaki gelişimi sağlayan insanlara e, developer yani software yazılım e, geliştiricisi deniyor. Bunların eğitimi de yaklaşık bir yıl sürüyor arkadaşlar. Ve bu bir yılın sonunda mezun olan insanlar eğer başarılı mezun olurlarsa bunun da kazancı ortalama arkadaşlar en düşük doksan bin dolardan başlıyor. iki yüz bin dolara kadar yıllık kazancı artıyor. Ve bunlar için de bootcamp'ler var, eğitim merkezleri var. Bunun aynısı Türkiye'de Türkçe eğitim veren insanlar var. Aynı şekilde Amerika'da İngilizce eğitim verenler var. Aynı zamanda Almanya'da Almanca, Fransa'da Fransızca eğitim veren merkezler var. Ama hepsinin ortak bir şeyi var arkadaşlar. Eğitim metodu aynı. Çünkü hepsi yazılım. Yazılım dili arkadaşlar her ne kadar İngilizce komutları olsa da için, işin içerisinde yazılım dili herkes için yeni bir dil olduğu için Almanya'daki adam da aynı şeyi öğreniyor. İngiltere'deki adam da aynı şeyi öğreniyor. Amerika'daki adam da aynı şeyi öğreniyor. Türkiye'deki adam da aynı şeyi öğreniyor. Yani evde otururken bu işi öğrenebilirsiniz. Okula giderken bu işi öğrenebilirsiniz. Çalışırken bu işi öğrenebilirsiniz. Bu işleri öğrenmeniz mümkün. Bu konu hakkında detaylı bilgiler arkadaşlar web sayfalarda bulabilirsiniz. Eğer bulamazsanız da bu konunun altına yorum yazarsanız ben elimden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Bu kursları nasıl bulacağınızla ilgili bilgiler vereceğim. İsteyenlere, özel isteyenlere vereceğim. Elimden geleni de yapacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Allah'a ısmarladık efendim.